Herkes gitti ana.
Gitti evlat. Gökçe de yattı. Gel otur hele şöyle.
Ey ana de bakalım. Dünürünle gelinini iyice tartıp biçtin mi?
Gümüştekin Selçuklu Sarayı'nda önemli makamlara gelmiş, itibarlı biri. Bize olan saygısı da yerli yerinde. Gonca Gül kızımın terbiyesi de beni fazlasıyla memnun eder. Eh, bir ana da oğlu için daha fazla ne ister değil mi?
Eyvallah ana.
Lakin Gümüştekin sarayın havasını fazlaca koklamış biri. Halep'te gördük. O sarayın kiri pası insanın gözüne perde gibi iner de görmesi gereken şeyleri görmez. Senin gözlerinde her daim açık olsun. Ertuğrul, hoş geldin oğul.
Hoş gördük ana.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş gördük ağabey.
Oğul yorgun görünürsün. Karnın aç mı? Bir şeyler hazırlayayım hemen.
Yok ana. Size diyeceklerim vardır.
Oturun hele.
Noyan, Abdurrahman'ı kullanıp bize tuzak kurmak ister.
Abdurrahman'ı öğrendi mi?
Sen de onu kendi tuzağıyla vurmak istersin.
Gayrı kanadı kırık kuş gibi kaçmak yoktur ağabey.
Ne edeceğiz?
Gayrı dilde söz, yürekte sabır kalmamıştır. Dilin kesemediğini kılıçla keselim derim. Gayrı cenk vaktidir derim.
Yani Noyan'ın karargahına saldıralım mı dersin?
Sen ne dersin Gündoğdu?
Kardeşim doğruyu söyler. Belli ki Noyan'ı iki koldan birden vurmak ister. Hem kurduğu tuzaklarla hem de karargahıyla.
Öyle derim ağabey.
O vakit bir an evvel beylerle konuşup ikna edelim. İkna edelim ki iki oba bir olduğunda neler yapabileceğimizi cümle aleme gösterelim.